Bugün eşimle beş yüz T L bütçeyle birbirimize hediye alacağız. Bu seriyi hep TikTok'ta yapıyorduk. Şimdi bir de YouTube'a yapacağız.
Uzun süredir bu videoyu çekmiyorduk.
Aynen.
Bakalım bu kez kazanan kim olacak?
Ama bu sefer hile yapma aşkım. Bu altıncı mı yedinci mi ne, hep bir katakulli peşindesin. Hep bir hile peşindesin.
Hileyi sen yapıyorsun.
Ben mi hile yapıyorum?
Hileyi o yapıyor. Ben yapmıyorum.
En sonki videoda gördük.
Ben neredeyim?
Kasaya lütfen. <laughs> Buradasın.
Boyum yetmiyor diye beni zorbalama. Bak kafam gözüküyor sadece.
Burada karımsın. Ama bu yarışmada dünya ahiret düşmanımsın. Hadi bay.
Hadi ben. Şimdi ayrıldık ve ben önce kıyafetlerin olduğu taraftan başlayacağım. O tarafta daha çok hediye olarak bulabileceğim seçenek var. Yiyecek almayacağım zaten. Çünkü yiyecek biraz hileli oluyor. Yani çok basit kaçıyor.
Etraf biraz kalabalık. Tanıyorum. Bakalım bu sefer sinsi planlarım var. Mağaza birazcık farklı, eskisi gibi değil ama kazanacağıma inanıyorum. Genel olarak şanslı ve de hisli bir insanım.
Bu taraftan başlayacağım. Umarım denk gelmeyiz. Umarım benim geldiğim yere gelmez hemen.
Kendimi kıyıya köşeye bir yere attım. Şimdi birazcık analiz yapmam